İnşallah katil olurum. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım inşallah katil olurum. Az sonra. Evet arkadaşlar, ka- katil seçilemedi şu anda, masumuz. Ben şöyle kaçıyorum. What? Kim katil kim şerif onu bile bilmiyorum ama. Öyle top mop bir şeyler topluyorum ya yerde. Oy, Murder Mystery'nin yeni güncellemesine hazırız. Murder. Murder kim lan? İyi. Ben ben Murder'im dedim. Katilim dedim resmen lan, Murder iki. Katil burada herhalde. Katil bu çocuk. Yok. Katil şu adam olabilir mi? Evet evet, o elindeki bıçaktan gördüm. Hmm. Şerif hadi öldür be. Bir cümle. Lan tam öldürüyordum. Öldürüyordum ya. Ki şer olmuştum. Tam da Şerif'in silahını almıştım ya. Nasıl ama ya? Şerif o kızmış. Çocuk sanıyorum ben de Şerif'den. Abi hiç böyle bıçak bıçak bir şey alamıyoruz mu ya? Masumuz abi yine. Neyse Şerif nerede onu kontrol edelim. Var, Şerif'in silahını alıp öldürebiliriz. Bak Şerif burada bir yerde. Bu katil. Abi katil burada. Chat. Chat. Model is. Model işte. Ben buradasın lan. Biliyorum lan sen oldun. Uf, katilmiş lan. Tutumluluk yapıyor lan.
Hadi be Şerif abi, hadi yaparsınız. Kim var şu an hayatta? Şerif mi masum? Al anasını. Anam. Fake attım lan. Kıza fake atmıştım, beni öldürdü. La kıza ne güzel fake atmıştım ya. Tam kıza fake attım iyi. Bu arada yeni yaz güncellemesini size göstereyim. Şöyle bir su parkı getirdiler arkadaşlar. Abi Şerif abi öldürdü. Adamsın Şerif abi. Ve arkadaşlar yeni güncelleme bir su park. Bir deniz gibi bir yer yapmışlar şuraya, arka tarafa. Burayı gösteriyorum size. Issız ada var. Ama şeritin arkasını geçemiyorsunuz. Şu kafeyi inceleyelim bir ilk önce arkadaşlar. Bakın böyle bir kafe var. Robux'la falan oradan bir şeyler alabiliyorsunuz herhalde. Burada su kaydığı var. Buradan böyle kayıp böyle fiyo diye uçabiliyorsunuz. Ben şimdi kayacağım. Çıkıyorum şuradan. Oo! Çok iyi. Yeni yaz güncellemesi bu. Bunun içinde sular falan var. Böyle oturup keyif yapıyor. Yeni güncelleme az ya. İnşallah oğlum katil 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 ver abi. Şerif katil. Şerifim. Abi ilk defa şerif olacağım. Çok güzel oynamam gerekiyor. Vurmak için bir oyuncu dokun. Ay katili. Nereden bileyim o katil? Silahım düştü. Gelin alın silahımı. Silahımı alayım. Silahımı alayım. Öldüm lan, silahımı alın silahımı. Abi şerif oldum öldüm ya. Hiç güzel şerifçilik oynayamadım. Katili öldürseydim kazanıyorduk ya. Kız da öyle bir katillik yaptı ki çakal. Geldi direkt bana bıçakla vurdu. Tam onun üzerine dokunmuştum. Geldi bıçakla bana vurdu. Çakal ya. Az çakal değil o kız da. Cebimde silah, arkanda bıçak olarak geziniyoruz kardeş.
Kimse yok arkadaşlar. Maçı nereden izleyeceğim? Şu gözlük gibi şey. Uyanık kıza bak ya. Bak elinde bıçak. Lan benim silah almış adamsın. Tamam tamam. Dur geliyorum. Silahımı almış az çakal ile. Adam. Silahımı almış katili arıyor. Adamsın, katil nerede? Yok katil bu kız işte. Lan katil nerede? Allah aşkına buradaki silahla bir yerleri sıkıyor. O katil. Beni öldüren işte bu salak. Manyaktı işte bu beni öldüren. Hadi öldürürsün, hadi kazanacağız. Benim cesedim de orada duruyor. Hadi kazanacağız abi. Abi kız biraz daha iyi oyna kız. Adamsın kız. Kız adam. Kız orada. Orada. O. Orada. Gitme. Lan. Abi çimende saklanıyor. Asansör var orada bir tane. Yukarıda mı o kız nerede? Akşam yan var mı? Küstüm sonra da zamlandım. Öldüremediği katilin bir kişi var. Şey, kızın silahını alırsa gelip öldürecek inşallah. Abi dikkat et. La kaybettik ya. Bir şerif oldum, ağzımdan burnumdan ettim ya. H S F hileci yenildim ya. Katil öyle kız çekilmiş seçilmiş gaz çakal değil he. Bu arada arkadaşlar kafamdaki o balığı çıkardım, kötü gözüküyordu. Kafamda artık balık yok. Hoppa. No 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 no. Go back, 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 go back. Abi inşallah katil yap. Abi katil yap, herkesi öldüreceğim söz. Söz katil yap. Katil yap, katilim. Ananı satayım katilim. Çok iyi oynayacağım, silahını alacaksın diyor. Katilim abi. Abi kimseye söylememem gerek. Ara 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 da bura bura ara ara ara. Lan.
Abi gelin buraya.
Beni nerede ya Yiğit?
Buradan az diye geçecekler. Bak ben de buradan geçiyor gibi yapıyorum.
Ya hepsi var ya.
Öldürdüm. Az çakallıyım. Abi kaç. Kaç abi, yerimi öğrendiler sesten. Nerede duracağım lan?
Ya yapsınlar ya, almaya gidiyorum. Tamam.
Tamam. Abi.
Nerede benim yakım vereyim.
Abi. Yazınca. Abi orada biri var.
Bir dakika. Bir sorun var mı sanki?
Öldüremedim. La kız kaçıyor. Abi öldürmem gerek lütfen. Çok iyi gidiyorum.
Ya şu şeyi kapatsın mı?
Abi şu anda ben başka tarafa geçeceğim abi, yanınıza gelmeyeceğim. Hemen kaçmayın ya. Abi kaçıyorlar vallahi yakalayamadım. Vallahi kaybedeceğim ya.
Güneş.
Bir iki kişi öldürdüm şimdiden. Ay Şerif geliyor. Ben değilim katil abi. A- abi ben katil değilim. Yuh abi ben katil değilim diyorum. Abi ben katil değilim. Bak gelin öldüreceğim lan buraya. Uyudu. Katil olduğumu belli ettim kıza. Ananı satayım. Ananı satayım. Kıza katil olduğumu belli ettim. Ah! Markete markete. Ay öldüm ya. Kıza katil olduğumu belli ettim. Orada bıçağı açmayacaktım ya. Katil olduğumu kıza belli ettim bilerek. Neyse abi bayağı güzel oynadım ya. Bence. Şerif'i bile ben öldürdüm. Kahraman günü kurtardı. Nasıl öldürdü ya? Ne güzel katillik. Ben ne güzel. Ne güzel sık sıkıyorduk adama ya. Yazık oldu. Bir şerif beklerim bu sefer ha. Ya da arka arkaya katil. Ama bu, bu sefer katil yaparsan söz tüm oyuncuları teker teker bitireceğim. Beni duyuyor musun abi? Masum yaptı ya.
Kendim katil diye şey yapmamam gerekiyor. Bıçağını da çıkarırsam zaten beni buluyorlar. İlk katil diye. Vay, vay, şey mi? Holi foli vuduri. Yere uçtum lan. Abi katil verin be. Abi katil verin. Bir murderer. Bir murderer yazdım. Murderer. Mi murderer ya. İmket. He, imketi göstereceğim sana. La işim nasıl bitti? Katil olduk. Öldük be. Çok güzel öldürüyordum ama. Katili mi izliyoruz şu an? İki kişi kalmışlar ya. Katil bu o zaman. Yazdım. Murderer yellow you. Yani dedim ki katil sarı sarı bir şey. Hemen anlayıp kızı öldürmeye gelecek zaten. Bak anladı. Hadi adamsın, gel de şu katili öldür. La. Katil kazandı lan. Abi çok kötü ya. Hileni. Ne hilesi?
O K F K, O K F. Abi inşallah benim murda şerif yap. Abi lütfen, lütfen Ali Bodu benim şerif yap. Şerif, şerif. Ama masum ne be. Vıttı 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 vıttı. Katilin peşinden gidiyorum ben. Bak nasıl geldi. Si işte aynı anasına çekmiş. Selamünaleyküm. Kafasını karıştırırım, o sırada şerif de öldürür zaten. Kız iyi misin? Çıplak kız iyi değil herhalde. Ölüyor herhalde. Kız ölmüş ki zaten. Bir de katile ben mi kaldım? Ananızı. Nasıl öldürebildim? Son tura bir girelim arkadaşlar. Son bir tur daha oynayayım. Hele hiç oynayamadık be.
La şerif buymuş, katili öldürün. Adamsın, masumlar kazandı be. Masumlar kazandı buldu. Murderer değil. Masumlar kazandı. Ben o kızın katil olduğunu biliyorum bile. Dırırı. Arkadaşlar biz son turumuza girelim. Bu Murder Mystery'nin yaz güncellemesi inceleme videosudur. Eğer Murder Mystery ikinin devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir son tur daha oynayalım. Son videoyu bitireceğim. Kentine gelsem biraz daha, Mert diye son gaz biraz daha. Bazen mahallede bazen de biraz. Abi lütfen katil ya da şerif yap. Zaten son turum olacak. Katil ya da şerif. Masum. Murderer de yapmadı. Masum yaptı direkt. Masum olmak da eğlenceli. Selam. Bunlardan hiçbiri katil falan değil. Bu işte katil olamaz. Abi kim katil kim şerif? Ama burada işte katil şerif kavgası var abi. Bıçak. Bıçağa bak. Abi şükür. Güzel bir yerde duruyoruz.
Benim de vardı. Hemen acil gelmem gerekiyordu. Sen ne gidersin? Ben koşarak gittim yani. Hemen.
Beni bulamıyor. Çılgın ya. Kaçıyorum gidiyorum ben buradan. Ama buradan kaçıyor gidiyorum. Katil o çocuk. Çocuk katil. Oo. Uyuyor. Bak. Nasıl tutmuyor değil mi? Değil mi? Gıle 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 gıle. Lan katil arkamda koş. Ana. Kız öldür yanlışlıkla. <laughs> Wait. Go. Çok iyiyim. Hadi. Öldüm ya. Öldüm ya. Size devam gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir, like atıp yorum yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.